Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evdeyiz. <laughs> Bu arada videonun içeriğine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, kanalıma yorum atmayı ve videolarımı likelamayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Evet, bugünkü videomuzun içeriği bir günlüğüne ev kadını olacağım. Ben genelde çalıştığım için evde çok fazla temizlik yapmıyorum. Açıkçası hiç yapmıyorum. Annem bu durumdan oldukça <laughs> şikayetçi ve bu pazar gününü evde temizlik yaparak, ütü yaparak ve mantı yaparak geçireceğim arkadaşlar. Gerçekten ortaya nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Becerebilecek miyim? Çok hızlı da değilim. Çok yavaşım temizlik konusunda çünkü usta değilim. Yani annem kadar olamıyorum. Bugün bakalım ev kadını olacağız. Nasıl olacak? Nasıl temizlik yapacağım? Bir de gördüğünüz üzere köpeklerim Malibu ve Mihriban evi gerçekten de sürekli dağıtıyorlar. Oyuncaklarını sürekli oradan oraya fırlatıyorlar. Eğer ki evinizde köpek varsa, kedi varsa temizliğiniz daha uzun sürebiliyor. Çünkü her yerde tüy olabiliyor. Bir de ben uzun saçlı olduğum için her yerde saç da olabiliyor. Evet, bugün dağıttıklarını benim toplama günüm. Eminim annem bu video için çok mutlu olacak. <laughs> Değil mi anne? <laughs> Ne cevap versene? <laughs> Değil mi anne? Error verdim. <laughs> Mutlu olmayacaksın anne.
Pek emin değilim.
Peki emin değilsin. Niye temizliğime mi güvenmiyorsun?
Evet. Hiç görmedim ki.
Ben de hiç görmedim, hiç temizlik yapmadım. O zaman önce nereden başlanır? Süpürmekten mi?
Bilemem, onu da sen düşün artık.
O zaman bence önce süpürmekten başlayalım. Ben şimdi elektrikli süpürgeyi getireyim. Bu arada normalde evde bizim Robimiz var. Katya. Katya yapıyor işler ama annem bugün ben temizlik yapacağım için Katya'yı kaldırmış. Robotu. <laughs> Katya diyor. Robotu kaldırmış. Elektrik süpürgesini getirdi bana daha zor olsun diye. Yoksa normalde Katya buraları süpürüyordu. Ben neyse süpürgeyi getireyim, başlayalım. Değil mi? Ha? Dağıtın, Menal temizlesin. Oh ya, tabii ya. Hayat size güzel vallahi ha. Vallahi size güzel. Toz da alacağım arkadaşlar. Yani en azından makinenin nasıl çalıştırılacağını falan biliyorum. Hani o açıdan bir sıkıntım yok. Kolay zaten. Tuşuna basıyorsun, çalışıyor. Biraz ses olacak arkadaşlar. Kulaklarınız için özür dilerim. Bu arada şu ayrıntıyı da vermek istiyorum. Babam <laughs> özellikle. Babam sürekli her akşam kuru yemiş yediği için bizim salonun her yeri hep kuru yemiş. Sürekli kuru yemiş yiyor. Hani özel aldığı kendi çekirdekleri, kendi antep fıstıklı, bademi, kajusu var ve kimseye vermiyor arkadaşlar. Oturuyor kendi kendine yiyor onu. Biz istediğimizde de para veriyor, gidin kendinize alın diyor. <laughs> Onları da temizleyelim. Ha bir de tabii biz evde Ecrin'i besliyoruz, biliyorsunuzdur. Ecrin'i beslediğimiz için ev bir tık daha kirleniyor. Eğer ki sizin de Ecrin gibi beslediğiniz bir insan varsa <laughs> gerçekten hayat çok zor olabiliyor. <laughs> Çoraplarım çok güzel ya. Ben bunları değiştirmeyi unuttum. Neyse devam. <laughs> Her yerde oyuncağınız var kızlar. Her yerde. Hiç demiyorsunuz ki biz toplayalım. Diyor musun? Demiyorsun. Birazdan alacağım bunları. Son oynayışlarımız.
Sen her gün anne buraları süpürürken bu sandalyeleri kaldırıyor musun?
Evet.
O yüzden senin kolların kaslı. Çok ağır bunlar.
Sen yap, senin de kaslansın.
Bir saniye. Kas mı dedin? Senin de kaslansın mı dedin?
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var.
Kas görün.
Ya.
Biz Temel Reis gibi ıspanak yiyoruz. 2 dakika ev süpürdüm. Allah yoruldum. Ne oldu? Sen de yoruldun değil mi? Süpürme işlemimize sonuna geldik. Şimdi yerleri sileceğiz.
Ne yapıyorsun kızım? Mihriban. Malibu. Menal.
Ay buna çok mu su koymuşum? Çok ağır olmuş. Şimdi silme işlemimizi yapacağız. Bunun adı Vilada arkadaşlar. Bilenlere bilmeyenlere duyurulur. Kızlar çıkın ayaklarının altından. Bence gayet güzel oluyor. Anne sence?
He, bir o tarafa bir bu tarafa.
Nasıl sileceğim başka ya?
Koltukların altı ne olacak?
Sileriz bunu. <laughs> Yok anne artık ya.
Yok annemi.
40 günlük
Öyle temizlik mi olur?
40 günlük temizliğini mi yaptırıyorsun bana evin? Ama çok güzel koktu şu an. Anne sen her gün bunları yapıyor musun?
Sence kızım?
<laughs> Bir şey söyleme. Annemden azar işitiyorum sanki. Her gün bunları yapıyor musun dedim de kızıyor bana. Tamam ya, ben de arada sana yardım ederim bu arada. Yani gerçekten çok da kolay değil.
Duy da inanma.
Bir şey söyleyeyim mi? Malibu ile Mihriban şu an yerler birazcık ıslak olduğu için hareket etmiyor. Heh, geldi. Hopun yapın. Hop yapın. Hop yap sen de koltuğa. Yerlerde gezmeyin. Heh, oturun bekleyin. Bekleyin, ben temizlik yaparken herkes bekleyecek. Şimdi koltukları toparlayacağız. Koltukların üzerindekileri toparlayacağım. Köpeklerin oyuncaklarını götüreceğim. Sonra ütü yapacağız ve ben ütü yapmayı gerçekten bilmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası, lise zamanında gömlek giyiyorduk biz ve kendi gömleğimi ütülerken yaktım. O günden beri ben gömlek ütülemiyorum. Yani hiçbir şey ütülemiyorum. Ütü yapmaktan gerçekten çok korkuyorum. Bir şeyleri yakarım diye. Ama bugün video uğruna bu korkumu yeneceğim. <laughs> Umarım güzelce ütü yapabilirim. Sonra onlara geçeceğiz.
Zaten annem çok yetenekli olduğu için ben evde ev işlerine yardım etmiyorum. Çünkü zaten yetenekli, zaten yapabiliyor. O yüzden gerek duymuyorum. <laughs> Bence güzel bir bahane anne.
Vay be.
Bak tipi bak, tipe bak, tipi çek. Onu oradan getiriyoruz. Hadi kalk. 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 Malibu. Heh. Aferin aşkım. Bu da gidiyor.
Nasıl?
<laughs> Temizlik yapıyorum.
Toparladın.
<laughs> Temizlik yapıyorum, ortada toparlıyorum. Amacım salonu temizlemek zaten bugün.
Değil mi?
Diğer yerler için konuşmadık, hayır. Sadece salon için anlaştık. Şimdi işin zor yanına geldik. Ütü yapacağım arkadaşlar. Ben yavaş yavaş ütüyü getireyim. <laughs> Annem çok gülüyor. Ben yavaş yavaş ütüyü getireyim. Ütü için hazırlanalım. Evet, şimdi sırada ütü var. Bir şey diyeceğim ya. Hava çok sıcakken ütü nasıl yapabiliyorsunuz? Ben şu an yandım. Gerçekten şu an yandım yani. Şimdi önce üniformamı ütüleyelim. Yarın pazartesi, yarın işte giyeriz. Arkadaşlar bunu böyle şeyleri tersten ütülemeniz gerekiyormuş. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben bugün öğrendim. 25 yaşındayım, bugün öğrendim. Ne olmuş yani? Ne olmuş? Oluyor mu?
Oluyor çok güzel.
Ay çok sıcak. Ütü izi olursa ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Onu soruyorum.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz? Oranı daha çok mu bastıracağız?
Evet.
Tamam. Şimdi ben bunun önünü ütüledim. Arkasını ütülememe gerek yok değil mi? Allah benimle evlenecek insana yardımcısı olsun. Evleneceğim erkek ütü yapmayı bilmeli. Yemek yapmayı bilmeli.
Hı hı.
Bulaşık yıkamayı bilmeli. Çamaşırları makineye atmayı bilmeli arkadaşlar.
Tabii canım. Özel sipariş daha doğmadı o doğmadı.
<laughs> Nereden biliyorsun? Belki benim için doğdu.
Hı.
Allah Allah. Bana yardımcı olacak. Artık hayat müşterek.
Bizim için doğmadı, senin için doğacak.
Bir dakika, bir dakika. Hayat müşterek, tamam mı? Ben hem çalışacağım, hem yayın açacağım, hem YouTube'a video çekeceğim, hem de temizlik mi yapacağım?
Hı. Hı.
Bana yardım etmeli ev işine.
Yapacaksın tabii.
Birini o, birini ben yapmadım. Tamam, hepsini o yapsın demiyorum. Ama en azından evet, ben o ütüyü yaparken ben yerleri silebilirim, yerleri süpürebilirim.
Ütü yapsın.
Hani birbirimize yardımcı olmalıyız. İşte televizyonu maç izlerken oturduğu yerde yapsın.
<laughs> Ver önüne.
Ne olmuş? Ya en azından maç izlemesine fırsat veriyoruz. Öyle düşünelim.
Değil mi ama?
Evet. Evet, şimdi ütümüz de bitti. Sırada ne var anneciğim?
Sırada ne var? Mantı açacaksın.
Mantı mı açacağım?
Evet, akşam babana mantı. Sen diyettesin.
Ben diyetteyim. Kimse yiyemeyecek o mantıyı. Yani biz yemeyeceğiz.
Yo, biz yeriz.
Sen yiyeceksin. Babam yiyecek.
Evet.
Ben de artık akşam yulaf falan yerim arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeceğim. Bence ben bugün çok çalıştım ve bu kaloriyi yaktım düşünüyorum. Spor yapmış kadar oldum.
Evet, mantı yersin sen de.
Mantı yiyebilirim. Mantı yiyeceğim. <laughs> O zaman buraya toplayayım. Çamaşırları yerine götüreyim. Bu sefer fırlatmayacağım. Çünkü ütü yaptım. Fırlatmam.
<laughs> Çamaşırları yerine götürüp ütüyü kaldırayım ve mantıya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, şimdi mantı bölümümüze geldik arkadaşlar. Işık burada olduğundan dolayı burada çekiyoruz. Mutfağın ışığı hazır değil. O yüzden mantıyı da burada yapacağız. Burada unum var. Ben şimdi birazcık su eklemiştim. Birazcık un ekliyorum. Kıymam hazır zaten gördüğünüz üzere. Şimdi mantımı yapıyorum.
Ne yaptın?
Un döktüm.
Aferin.
Birazcık daha demin yaptım, cıvık olmuştu arkadaşlar. Çekmeden önce başlamıştım ben. Şimdi unumuzu toparlamaya çalışıyoruz. Evet, hamurum olmak üzere. Gerçekten müthiş, müthiş bir hamur oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama çok yoruldum yani. Kolum gerçekten ağrıyor. Parmaklarım acıyor bastırmaktan. <laughs> Yoruldum. Hamurun iyi olduğunu nereden anlarız?
Ne kadar çok yoğurursan o kadar güzel açılır.
Evet, şimdi hamurum hazır. Bundan bir parça koparacağım. Bu büyüklük yeterli herhalde. <laughs> Şimdi oldu mu? Annem oradan söyle çok oldu. Bu büyüklük yeterli bence. Şimdi bunu açacağım. Sonra da mantımızı yapacağız. Buraya birazcık un.
Dadadam. En önemli.
Asıl yere mi geldik? <laughs>
Hadi bakayım sen onu bir büyüt bakalım.
Büyütürüm, hiç sorun değil. Bu nasıl kırıldı? Bana bunu anlatabilir misin? Bunun burası nasıl kırıldı?
Geçen gün mantı açarken düştü, kırıldı.
Evet. Eğer ki yapamazsam bunun ucu olmadığı içindir arkadaşlar. İncecik mi olması gerekiyor?
Sen bir büyüt bakalım da. Çok ince olması gerekmiyor tabii ki.
Oluyor bence.
Oluyor oluyor, devam et.
Daha önce hamur açtım bu arada. Hiç açmadım değil yani. Ama yıllar oldu. Bir ara yemek yapmaya gerçekten çok meraklıydım lise zamanında. Sonra o merakım kendi kendine geçti. Oluyor mu? <laughs>
Oluyor oluyor. Devam et.
Bence var ya, mükemmelim ve aşırı lezzetli olacak. Bugün siz ziyafet çekeceksiniz. Abimler yiyemeyecek ama rejimde olduğu için üzülüyorum onun adına.
Biz yeriz, sıkıntı yok.
Ben de yiyeceğim. Ben yapıyorum, ben yiyeceğim. Daha büyür mü bu?
Devam et bakalım.
Biraz elimle büyütsem.
Yapabilirsen yap.
Yaparım. Böyle sallayalım. <laughs> Biz de ustayız yani. Hani. Yeterli bence bu.
Tamamdır.
Şimdi keselim.
Bohça mı yapayım, üçgen mi yapayım?
Kafana göre takıl kızım. Kolayına ne gelirse.
Ay hiç bohça yapma. <laughs> Bohça yapalım, tam mantı olsun. Ay dur. Kayıyor elimden. Dur dur. Az kalsın parmak gidiyordu.
Ya onunla bile mi? Onunla bile.
Olamaz <laughs> ya. Dur. Şimdi şöyle. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ecrin hala uyuyor. Allah'tan uyuyor. Eğer ki uyumasaydı şu an bu videoyu nasıl trollerdi düşünsene anne. Eminim benim bütün topladığım evi dağıtırdı. Bu arada Twitch izleyicilerim bana hep soruyorlar. Diyorlar ki sen hamarat mısın ki yemek yapabiliyor musun? Yemek yapmayı biliyor musun? Sen yemek yapamazsın falan diyorlar. Görsünler şimdi nasıl mantı yapıyorum. Ya. Ama yoruluyorum. <laughs> Şimdi buna kıymaları koyuyorum. Ben kıymaları bol bol koyacağım. Acıkmışımdır. Bu arada sabah kahvaltısıyla duruyorum. Ben bu videoyu çekerken bir saatte hallederim demiştim. Hani bir saatte temizlerim evi, olur biter demiştim. Ama tam 2,5 saat oldu arkadaşlar. <laughs> 2,5 saattir videoyu çekiyorum. Bildiğim bir günüm oldu bu. İyi ki çalışıyorum ya. Şu an anladım ki çalıştığım için çok mutluyum. Evde otursaydım annem bütün işleri bana yaptırırdı. Değil mi anne?
İşte bu yüzden evlenmiyor.
<laughs> Evlenmek kolay bir şey değil bence. İyi düşünmek lazım arkadaşlar. Gerçekten evlenmeden önce iyi düşünün. Ya yapıyorum bu işi ya. Of çok iyiyim. Bak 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 bak. Nasıl yapıyorum bak. Tam biraz biçimsiz oluyor ama olsun. <laughs> Yakın çekme. <laughs> Sakın yakın çekme anne. Önemli olan lezzeti, nasıl göründüğü değil bu arada. Ama oldu yani. Ay.
Güzel kapat da açılmasın.
Tamam, bastırıyorum.
Bak kapansın iyice. Ya o kadar kıyma koymuşsun ki.
Kapanmıyor işte. Anne yani bana burada cimri diyenler utansın. Hiç de cimri değilim. Gayet kıymayı da bol koyuyorum. Herkes bana cimri diyor. Evet, mantımızın dışını bitirdik arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Ben bugün gerçekten eğlenmedim. Çok yoruldum. <laughs> Buradan annemin halini bir kez daha anladım. Bir daha annemden bir şeyler isterken 2-3 kere düşünerek isteyeceğim. Çünkü gerçekten evde iş yapmak kolay değil. O kadar işi yaptıktan sonra bir de üstüne yemek yapmak hiç kolay değil. Bu sebepten dolayı ev kadınlarının, evimizdeki kadınların kıymetlerini bilelim arkadaşlar. Ben çalışma hayatıma geri dönmek <laughs> istiyorum. Yarın işe koşa koşa gideceğim. Bir daha yapmak istemiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videoma yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı lütfen unutmayın. Hepinize burada ne kadar hamarat olduğumu da görmüş oldunuz. Ben mantıyı yapmaya devam edeceğim ama videoyu bitiriyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hamurlu ellerimle sizlere öpücük yolluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.